Derin, evin içinde top oynanır mı?
Oynanır tabii.
Bence oynanmaz.
Oynanır.
Ya hani sen geçen gün bir hareket öğrendin ya. Çok güzel dans ediyordun. Dans eder misin benim için? Şöyle keyifle seyredeyim seni. <laughs> Çok tatlı. Ablan onu duvardan duvara atıyordu biliyor musun? Aa, ayakkabı. Aa! <gasps> Derin ne yaptın? Ay televizyona geldi. Nerede kumanda? Derin. İnşallah bir şey olmamıştır televizyona. Of Derin ya. Ne yaptın? Ne yaptın?
Kırmış işte.
<gasps> Derin.
Ne olmuş?
Ya inanmıyorum sana Derin.
Abi, ayakta döviz bürosu almış adam.
Televizyonumuzu kırdın ama.
Onlar benim ya, çalıştım kazandım. Nerede çalıştın lan? Söyle, söyle hadi söyle, vereceğim lan parayı.
Derin ya.
Nerede çalıştın da kazandın?
Of, ne yapacağız şimdi?
Döviz soktum ülkeye işte. Cari açığı düşürdüm abicim, daha ne istiyorsunuz?
Baban çok kızacak bize biliyor musun? Neden attın ayakkabını? Ben sana ne söylüyorum ama evin içinde öyle oynanmaz bak. Kırılacak eşyalar var evde. Ne diyeceğiz şimdi babana?
Tamamdır abi.
45-43 merkez bilinen yere olay yeri istiyoruz.
İnanmıyorum sana ya. Bak yok.
Faruk lütfen sakin olur musun?
Burayı da Çakır kırmış işte.
He, Çakır kırmadı, sen kırdın. Bak ayakkabın da tam orada, gördün mü?
Hayır, kedi kırdı burayı. Ben kırmadım. Bu kırdı. Yanıma Çakır.
Bu mu kırdı?
Evet.
Bence senin ayakkabın kırdı onu. Şimdi sen babana ne diyeceğiz onu düşün bence.
Evet. Bu ayakkabı.
Hadi kaçalım bence, biz bir şey görmedik.
Evet, aslında bu tamirat.
Kapatalım televizyonu.
Kaçalım.
Evet bak. Tüh. Hadi. Giy ayakkabını. Biz kaçalım, biz bir şey görmedik. Tamam mı?
Tamam.
Söyleme sakın babana ama.
Tamam, benim kendi odama gidelim, kaç.
Aramızda sır, hadi koş.
Koş senin odana gidelim.